E, şimdi bizim bir derdimiz daha var Kastamonu'da. Son konularımıza geliyor gibiyiz. Kastamonu'da genç nüfusun azalışı.
Evet.
Biz bununla ilgili bir haber yaptık, manşete taşıdık. E, Kastamonu'da genç nüfus diye bir şey kalmadı.
Maalesef giderek.
Zaten e, en yaşlı üçüncü ildik zannediyorum yanılmıyorsam. E, TÜİK verileri bunu söylüyor. E, bu konu hakkında ne diyeceksin? İlk önce seni dinleyeyim, sonrasında benim söyleyecek bir iki bir şeyim var.
Yani bunda çok söyleyecek bir şey yok. Birincisi işte sanayide, turizmde biz bir şeyde gelişemediğimiz için, bir, yani her şeyi hayal edip bir şey başaramadığımız için maalesef e, nüfusumuz göç ediyor. Bir işin bir boyutu var. Bir de e, biz maalesef rızka Allah kefil değilmiş gibi çocuk yetiştirmekten, çocuk dünyaya getirmekten korkan, bu özellikle aile planlamasıyla birlikte korkan, e, ben çocuğuma ne bırakabileceğim ki ben kendime zor bakıyorum, çocuğuma nasıl bakacağım diye anlamsız bir, benim için, bu benim şahsi fikrim, anlamsız, lüzumsuz bir kaygı yüzünden insanların bir çocuğunun, iki çocuğunun olması, genelde Kastamonu'da hele son kırk yıl, elli yıldır yani üç çocuğu olana, benim üç çocuğum var, bana bile aa üç tane mi çocuğum var, nasıl bakacaksın ona diye soran bir toplum haline geldiğimiz için bu öğretildi çünkü bize. Nüfusumuz evet maalesef genç nüfusumuz bitiyor. Bunun çözümü var. <clears throat> Bizim bir şekilde bu şehri geliştirmemiz lazım. Bu şehri e, hakkıyla yaşanabilir. Bu şehirde gelen insanlar kendini istihdam, yani birinin onu istihdam etmesine gerek yok. Vizyonu olan insanın kendini istihdam edebileceği, vizyon sahibi şehirlerden birisi olabilirsek bu şehirde genç nüfus çok artar. Çünkü bizim nüfusumuzun çoğu İstanbul'da ve buraya gelmek istiyorlar. E şimdi buraya getiremiyorsun. Buradan gönderiyorsun. E nihayetinde işte bir, yıllardan beri böyle bir durumumuz var. Yani en yaşlı nüfus Kastamonu. Sinop, Kastamonu. E genç nüfusun, evet, genç nüfusun en çok azaldığı şehir Kastamonu.
T R seksen iki diyebiliriz.
Halbuki bu dertlenecek, bu da çok yani alarmın çaldığı bir şey. Biz gençlerimize sahip çıkamıyorsak,
Biz göçün önüne geçemiyoruz.
eğer geçemiyorsak zaten biz şehir olamıyoruz. Yani böyle kadim bir şehirde biz şehir olma vasfımızı, o hüviyeti, o kimliği yitirmeye başladık.
Şimdi şöyle, e, dediğin gibi en büyük problem zaten ekonomik iş sıkıntısı.
Evet.
Yani gençler burada bir iş bulamayınca bir aile kurmaktan da çekinir hale geldiler. Aile kuranlar çocuk e, konusunda düşünür hale geldiler. E, gençler iş imkanı olmadığı için dediğim gibi iç göçün önüne geçemiyoruz. Yani Kastamonu göç vermekten kurtulabilmiş bir şehir değil ne yazık ki.
Tabii maalesef.
Sürekli bir göç halinde.